Nasıl? Dediğim kadar var değil mi?
Harika. Vallahi harika.
Ya baharatında mı bir şey var anlamıyorum. Benim evde yaptıklarım bu kadar güzel olmuyor.
Hiç sanmıyorum çünkü senin yaptıkların eminim çok daha güzeldir.
O zaman bir tane daha.
Hayır hayır. Firuze ben bununla tamamım. Doydum yeter. Hem ben biraz seni izleyeyim.
Efendim?
Firuze Yavuz,
Evet benim.
iş başvurunuz hakkında konuşmak istemiştim. Müsait misiniz?
Ee, evet müsaitim. Beklemiyordum bu kadar erken dönmenizi.
Ne bizim ne de başkasının vaktini gereksiz yere almak istemeyiz.
İş görüşmesinde. İş görüşmesinde yolluyorlar.
Tamam. Tamam sakin ol. Sen iyisin. Tamam sakin
Evet. Çok haklısınız. Buyurun uygunum ben. Alo. Orada mısınız? Alo. Sesinizi alamıyorum ben. Alo.
Sizinle yüz yüze tanışmak isterim mümkünse.
Tabii e, siz bana gün ve saati yollayın. Yeterli benim için.
Yarın öğlen görüşelim. Konum atarım.
Tamam. O zaman ben sizin konunu...
ol. Ne oldu?
Ay, iş görüşmesine çağırıyorlar. İnanabiliyor musun? Yarın çağırıyorlar hem de.
Tamam.
Gidelim çünkü benim kıyafetim falan yok. Onlara bakayım en azından.
Tamam kalkarız. Ne dediler sen onu söyle.
Yani tuhaftı aslında biraz. Böyle bir aceleye getirdiler gibi. Sade de geldi hemen. Konum atacak.
Hı. E, tuhaf olması normal çünkü çok geç saatte haber verdiler.
Hı.
O yüzden. Normal. Bir şey yok. Hadi hadi. E, Firuze ne, ne yapıyorsun?
Pardon.
Sen beni davet ettin. Ben sana ödetmem bunu.
Hayır.
Yapma.
Bak. Sana söz veriyorum. Yarın ben bu işi alacağım.
Hı.
Çok da iyi para veriyorlar belli ki. Öyle gözüküyor. Keyfim çok yerinde. Ne olur ben ödeyeyim. Çok heyecanlıyım çünkü. Ben ödeyeyim. Lütfen.
Tamam. Hadi bu seferlik sen. Hem ben biliyorum sen yarın o işi alacaksın. Bak ben senin yanında olmasam da lütfen ben senin yanındaymışım gibi hisset beni.
Sen hep yanımdasın sevgilim. Hadi.